Lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Hunger Games yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Nide Game'den Enes var ve Bay Siyah <laughs> Ahmet var.
<laughs> Ve bye.
Ya Ahmet var. <laughs> Onun kanalı o öyle ya.
Ne? İkisinin de kanal linki aşağıda işte, hani gidin abone.
<laughs> Ahmet'in kanalı var mı lan?
Chest açamadım, var.
Allah. Abi, kılıcı aldım.
Oh shit. Iron pantolon aldım ben de. Arkandayım Doğukan.
FPS mi düşüyor? Ha.
Abi ya. Kılıcı alamadım ya.
Aa, burası o dünkü haritaymış.
Evet abi, hani içeriye girdiler, seni alıp çıktılar.
Senin gönderdiğin köpekler.
Adam köpek dedi ya, şerefsiz ya.
Aa.
Aa bana vuruyor. Abi kılıçlı adam bana vuruyor.
Kaç kaç Ahmet, kaç Ahmet.
Arkanda oğlum adam.
Aç ama.
Run run bitch run.
Run Ahmet run.
Bende Zan minimap var abi, insanları görebiliyorum.
Oy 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 oy.
Kılıç bulurum inşallah hadi.
Adam bizi yer, adam bizi yer.
Kılıç buldum abi, kılıç buldum.
Kaç kaç, geliyor.
Gel buraya gel.
Abi oyun bizde, benim iron setim var, bir de kılıcım var.
Senin peşinde galiba. Ahmet ölecek.
Öldüm.
Demiştim.
Ben ölmedim.
Yanlış chest'te çok güzel şeyler bulmuştum abi. Videoyu sil direkt.
Niye sileyim lan? Niye lan?
Niye istiyor lan?
Dakikasında öldük abi.
Hayır abi, ben ölmedim.
Sen öldün abi.
Doğukan da ölmedi.
Öldük.
Abi Golden Apple ya, bırakın.
Doğukan öldü lan.
Doğukan öldün mü?
Ben yaşıyorum oğlum, ne ölmesi.
Neredesin?
Buradayım.
Ortaya gelsene bir. Neredesin hani?
Taş kılıç buldum.
Tam ortaya gel abi.
Golden Apple da var.
Abi sen öldün diye biliyorum ben, adam sana saldırdı.
Sana saldırdı oğlum.
Ortaya gel abi, ortaya.
Tamam.
Doğukan'ı bulmaya çalışıyorum şu an.
<clears throat>
15 FPS, fuck that.
Shake that every day.
They am shuffling.
Aha gel.
<coughs> Ben Doğukan'ı arıyorum. Aa buldum.
Gel gel gel.
Lan buldum geçti.
Şunu al, şunu al.
Enes Batur'a gelin bari. Aa geldim.
Kafalık var lan bana.
Iron'ın var mı?
Var.
At.
Oğlum ben işte çok güzel şeyler bulmuştum da adam öldürdü ya.
Iron atsana oğlum.
İşte o chest'i ben aldım. Yok sana ayırım falan.
Oğlum ben sana chestplate attım lan.
Ne yapayım? At.
Hapsi ya. Tamam.
Atmayaydın.
Hadi.
Sphex kullanacağım. Yok vallahi yok.
Kılıcım yok. Kılıcım yok.
Yok.
Hadi gidelim.
Oh çok güzel yaşıyordu abi.
Taş kılıcın var mı başka?
Ya taş kılıç sadece var, bir tane var.
İyi gel gidelim. Every day I'm shuffling.
Every day I'm taş kılıç.
Aynı anda dedik lan.
Ya Allah seni kahretsin ya. Ne özenti
Lan ben
Aynı zeka.
adamsın ya.
Ben aynı zekayı aldım.
bu Bright'ı kaptım bak.
Özenti diyor bana ya.
Ne özentisin ya.
Ben...
Direkt de anladı diyeceğimi. Anında o da söyledi.
Anladı diyor ya. Lan ben ilk dedim lan.
Ya hadi sus be.
Git.
Bir de ok prosuymuş. Ah, delmiş başımıza. Aha çakma.
Abi ileride adam var ha.
Every day I'm chopper.
Arkanda adam var.
Yok, tam altınızda adam var. İki tane.
Ok attılar bana.
Doğukan arkada adam var.
Ok sıktı abi.
Arkada adam geçti.
Arkanızda adam yok, altınızda var. İki tane de solunuzda var aynen.
Adam yaktı lan beni.
Ben minimap'ten bakıyorum şu an. İçeri mi girdim?
Sen mi sıkıyorsun adama ok?
Hı?
Sağ ol, bana sıktı.
<laughs>
Tam da Golden Apple yemişti.
Abi iki kez vurdum lan seni. Dur.
Oo abi 5 tane iron var. Yürü ortaya.
Ortada şey yok abi. Ama oradan yol var. Neredesin?
Bekle şunları bir giyeyim. Hı, giyeyim abi tamam.
Gel.
Bir tane, üç, iki tane
Kılıç versene bir tane taş kılıç var.
Doğukan kafan çok komik görünüyor.
taş kılıç. Yok ki abi taş kılıç. Ha.
Taş kılıç, taş kılıç.
Al al varmış, gel gel. Çakmak da var. Sana lazım olan şey.
Hadi ver.
Çakmak bir tane var oğlum.
Çok espritüel.
Ya yanıyorum. Ne yakıyorsun lan?
Ben yakmadım salak, çakmağım mı var benim?
Nereden yandık?
Görünmez ateş var abi.
Yok, ateş vardı orada. Adam var mı? Yok, yukarıda adam var ha. Üst katta.
Ortada şey yok mu oğlum? Crafting table.
Gel şu tarafta gel.
<clears throat>
Crafting table'a götür beni bak 5 tane iron'um var.
Bekle şu tarafta, bu tarafta.
Bak 5 iron boru değil karda o.
Usta gel evlat. Bir tanesini bana versen yeter.
Ya bırak fındık işte ya, özentilik ya. Potato'dan özenti ya. Aha crafting table.
Tanesi diyor ya.
Hülo.
Senin patatesin anlamı bile yok lan.
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni. Sus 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 koru.
Patatesmiş. Aa taş kılıç buldum lan.
Ya ben sana iron kılıç yaptım.
At hadi.
Size iki tane adam yaklaşmakta
Attım işte.
Eyvallah kardeş.
beyler.
Eline yine sana taş balta falan al da. Varsa.
Beyler adam geliyor karşıdan. İki tane.
Hangi karşıdan?
Kapıdan. Aa bak gördün galiba. What the fuck, nereye ışınlandım?
Yalım.
Oluyor lan.
Kapı savunması yapalım bak, çıkmayalım bence, bunlar gelsin.
Okla okla abi, okla okla.
Abi, o.
X de Optifine Donator lan.
Abi ne yok lan? Öldürdüm birini.
Abi diğeri 14.
Diğeri beni yaktı abi.
Koş abi. Çok az canı kaldı. 5.5 kalp canı var.
Abi lag var.
6 kalp canı var şu an.
Nasıl hesaplıyorsun lan?
Damage Indicator.
Damage şey var.
Oha. Hile yapıyor adam.
Zamin map var oğlum, adamları görebiliyorum nereden geldiğini.
Hadi gebert onu da.
Zamni web mi?
Evet.
Abi ölürüm eğer bir yok ya.
Şey abi iki kalp var, iki kalbi var.
Vurdum. <laughs> Aynı anda vurduk lan.
Bir buçuk, bir kalp, bir kalbi var adamın.
Abi öleceğim. Ah yanma.
Adamın bir kalbi var.
Vur artık. At.
Nereye vur adam ebesinin şeyine kaçtı abi.
Yakalamanız lazım abi, bir kalbi var. Burada
Koş koş koş, onu vuracağız gel.
Vurun artık. Şerefsiz.
bakayım ben ne yapıyor.
Ne? Ha ben yanarsam veya düşersem ölürüm, canım az.
Nereye kaç? Abi dümdüz gidiyor, dümdüz, dümdüz Doğukan. Senin ön tarafta dümdüz gidiyor.
Ne? Gördüm abi, gördüm.
Kaç canı var?
Abi adam canını iyi topladı ha.
Kaç canı var?
Tam 4.5, o 3.5, 2, 2 kalbi kaldı.
Aa okum bitti ya.
2.5.
Geldim.
3 kalbi var.
Abi.
Okum bitti abi, okum.
Bende var.
Ya dünya adam akıllı yüklenemiyor ki abi şu an.
Abi karşıdan da 3 2 tane daha adam geliyor.
Enes gel Enes Enes Enes
Birleştiler.
Doğukan, Doğukan kaç.
Enes Enes.
Birleştiler.
Aa, birini öldürdüm abi.
Canı azmış zaten şerefsizin.
<laughs> Tek attım abi. Aha.
Doğukan arkanda adam yok. Öndeymiş lan. Abi burada çok büyük şey dönecek yalnız.
Öldür onu, öldür onu.
Öldür abi, öldür öldür öldür. Öldür.
Ölmüyor ölmüyor, ittiriyor.
Kaç canı var?
Öldür, 3 canı var, 3 canı, 3 kalbi var.
Vurulmuyor <laughs> adama, yazıklar olsun.
Abi vuracağım, önüme geçiyorsun Doğukan.
3,5 abi, öndekine de al. 4 canı var ha. Aldım.
Tamam koş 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 koş.
Gelin abi.
Diğerine abi.
Golden Apple mı düştü lan ondan?
Geri döndü abi. 4,5 kalbi var.
O tahta kılıçla vuruyor adam bana. Lan Doğukan abi çekil önümden ya.
Neyse.
İşte böyle.
Aa.
Diamond çıktı adamdan.
Aldım.
Çevrede adam yok, ortada adam var ama.
<laughs>
Ortaya giden bir adam var.
Bana
Hadi gidelim.
Bulayım onu.
Golden Apple ver. Kaç tane Golden Apple'ın var?
İki tane var.
Bir tane var.
Abi dümdüz gidip yukarı çıkarsanız bir adam daha var.
Sağ ol Enes.
Geldiğiniz yerden yukarı çıkarsanız.
Enes teşekkür ederim. Golden Apple için.
Hadi gel.
Benim de biraz önce iki tane vardı ve ben sana vermemiştim.
Helal olsun. Arkada adam var.
Kendimi şu an kötü hissediyorum diyeceğim ama.
Evet abi, adamın az canı kaldı. Yok, daha varmış.
Benim de aldığımın kaç canı var?
Senin de aldığın adama bakıyorum şu an.
Arrow var mı lan fazla?
Kaç canı var?
Bak bir dakika ya, yetişebilirsem. Abi niye bu takılma yapıyor ya?
Yaktı beni Yiğit.
Abi adamın 7 canı var. 7 kalbi var.
Yaktı beni.
Arrow'um yok ya. Arrow olsa ben şimdi deşmiştim adamı.
Bende 22 tane var abi. Abi canım full canı okuma gerek.
Abi ya slab'e takıldım ya.
Abi bu başka adam yok önünüzde. Tertemiz önünüz.
Gel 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 oç, gel buraya gel.
İnanmış abi, dönüp vuruyor.
Gel.
<laughs>
Doğukan vay.
Kaşındın sen. Kaşındın sen.
İnandı abi.
Abi arkadaşlar dur.
Dönüp kılıçla falan vuruyor. Bak bak.
Abi 7 kalbi var adamın, yok.
<clears throat> Ya oklasana şunu Enes.
8 kalbi var.
Bir de bana ok proşim diye geçinmiyor.
Lan 8 kalbi var diyor adamın. Vursam ne olacak lan? Manyak ya.
Aha öldürecek lan şaka maka.
6 kalbi var. Enes Batur'un 20 tam.
Benim
İçeri girdi. Ortaya gidiyor adam.
20 kalbim mi var?
Yani 10 kalbin var, 20 canın var.
Abi öyle hesaplasana.
Her kalbi 2 can geliyor. Abi alırsın artık, kaçamaz. Öldü.
Sonunda ben...
Öldürdüm.
Abi ortaya gelir, az sonra chestler yenilenir.
Dur Enes beni korudu, şu tek peki değiştireyim.
Abi ortadayız.
Ha vuramıyorum tek süpekli adam akıllı.
Bir dakika abi, şu an pantolon değiş. Tamam.
Abi şey yapın. Diamond falan varsa kılıç yapın, diamond kılıç. Demir itemlarla dizilin iyice.
Yok ki.
Bende iki tane daha demir var, başka bir şey yok.
Ortada savunun abi, daha kimse gelmiyor ortaya.
Bana arrow ver, arrow ver.
Al. Dur. Flint'in var mı?
Flint var.
At. Tamam gel. Aynen gel. Şurada craft table'dan şey yapayım. Ok yapayım.
Orada mıydı crafting table? Döndüğümüz yerde. Elim terledi lan.
<laughs> Abi çok aksiyonlu bir oyun oldu böyle.
Mouse.
Herkes aynı set falan.
Evet, ben de sizin arkanıza uçarak geliyorum.
<laughs> Ahmet'in kanal linki aşağıda, Enes'in kanal linki yukarıda.
Doğukan burada <clears throat> yukarıda. <laughs> Vay, oldu mu şimdi?
Aha. <laughs> Al.
Lan şurada şey var ha. Iron chestplate var.
Diamond var mı diamond? Diamond var mı Enes?
Aa.
Burada Iron Chestplate var. Beyler.
Boş boş ver.
Abi zaten full iron setiz.
Olsun alın.
Ben değilim lan.
Adamlara ifşa.
Oğlum kask vardı etrafta bir sürü.
Bana kafalık
Sen niye almadın hiçbirini?
Adam kovalıyoruz. Adam yok şu an çevrede abi.
adam kovalıyorduk oğlum.
Hiç adam yok.
Bakayım şuraya.
Şurada ne var mesela?
Yok. Hı hı. Oğlum zaten aynı şeydi galiba. Aynı.
Çıkmaz oldun pencereye.
Ah benim kardeş kopuyor içeride.
<laughs> Duyuyor.
<laughs> Ay, ay.
Hop hop.
Yanıyorum ya.
Mesela şurada arrow var mıymış?
Halletmek istemiyorum abi. Çabuk bitirelim. Vantilatörü açacağım. <laughs>
Abi ben pencereleri açınca klima gibi esiyor ya.
Aha, adam doğal klima ya.
Ben pencereyi açınca yanıyorum abi.
Valla açıyorum kapı çarpılıp duruyor abi.
Yani
Yakında kapı.
İkisi de sonuna kadar açık abi.
abi 6 kişiyiz. Yani arada 3 kişi ölmesi lazım.
Adamların yerini söylesene. Ahmet.
Bir dakika. Büyük minimap açınca gözükmüyor da küçük de böyle sağ üstte iyi gösteriyor. Abi aşağıdaki evlerin orada bir adam var.
Bende de var da. Bende de minimap var ama
Burada mı?
Merdivenin tarafında.
bendeki şey race minimap.
Ne?
Leş değil abi, zam minimap. Dümdüz gelin abi, adam yukarı mı çıkıyor bir bakayım.
Hah gördüm.
Sonuçta ilk race vardı abi.
Aha adam.
Çıktı abi yukarıya.
Aşağıda iki adam var. Burada da bir adam var. Tamam. Adam kaçıyor ya.
Evet.
Of kaçma abi kaçma.
Enes Batur oluyor.
Aynı setsin zaten. Niye kaçıyorsun ya? Ya sona kalsan sanki alacaksın ya.
Girişse. Lan Golden Apple'ım yemişim ben.
Doğukan niye bayağı arkadasın abi sen?
Koşmadım çünkü.
Koş abi.
Envantere baktım.
At öl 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 ağzına verdiğim. Hah, tamam.
Şey var mı? Diamond var mı?
Hı hı.
Hop aldım.
Abi Iron kafalı da var.
Git ya.
Giy.
<laughs> Adam direkt aldı ya.
<laughs>
Karanlık.
Oğlum ben de ay bir tane daha.
Abi köprüde iki adam var. Aşağıya indiği anda iki tane adam var.
Gel.
İkisi de ezik.
Gel şurada şu taraf.
Leather'lı. Leather'lı abi, ellerinde ne var? Taş kılıç var.
Şurada adamlar vardı ya.
Ver canını aşk kılıcı eline. Ver canını aşk kılıcı eline.
Geri gelin abi. Koş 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 koş, adamlar yukarı çıkıyor.
Iron set dizdim.
Gördüm abi.
Iron set yok abi adamlarda.
Ben dizdim.
Ezik. Birinin 7 kalbi var, birinin tam.
Abi 47 tane okum var.
Ben hala 17 abi.
Aha adamlar. Allah Allah bismillah. Bismillah bismillah bismillah.
Aldın. Diğeri aşağı kaçtı. Oha Doğukan ne yaptın abi?
<laughs>
Yavaş adam bildiğin aşağı atladı.
Adamı aşağı attım abi. Okla havada vurdum aşağı uçtu herif.
Abi adamın
Vurdum.
Helal.
az canı vardayken öldürdü.
Yalnız ben öldürdüm. Ha, bana da puan geldi.
Sen mi vurdun?
Bana da puan geldi. Abi yukarı çıkalım, crafting table olalım. 60 saniyem var.
Lan burada kaldım. Tamam sen git ben gelirim.
Tamam sen bekle 60 saniye.
Kazma var mı?
Yok.
Ha beni oltalayıp çıkaraydın iyiydi.
Hadi crafting table çıksın şurada. Allah kahretsin, diamond sword yapamayacağım. Boşu boşuna şey oldu. İki tane diamond.
Hatırlamıyor musun çıktığı yeri?
Yukarıda oğlum orası.
Çık abi koş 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 koş. Oha.
Al kanka sana 100 bounty verdim.
Vay siyah ya vay siyah ya.
Bana basma oğlum ya. Oğlum şimdi beni öldürecekler ya.
Öldüreceğim abi.
Seni kurtarmak için yaptım Enes.
Bak Enes sen video çekmiyorsun, bana öleceksin, bilerek öl.
Video değil misin?
Ben videodayım. Videoyu ben çekiyorum, sen çekmediğin için.
Videoyu çekerken bana bilerek ölmüyorsun abi.
Yani abi şu an Doğukan yana yana
<laughs>
<laughs>
var.
Helal.
Hayır hani.
10
Kaliteli videosun. Zaten dur.
Peki abi ben vardım yani. Sen yaptın mı diamond kılıcını?
Ben yapamadım abi.
Hiç.
1 başladı deathmatch.
Şerif alalım önce.
<laughs> Abi ikimiz de oku gerdik adama.
<laughs> Bir havada zıplayacak.
Lan tiplere bak ya. 4. Abi adam ikili şeye girdi. Öldü abi.
Çat yedi.
7 kalbi var. Öldü.
Artık yok.
Evet.
Bekle dur, şu crafting table'a gideyim ben.
Abi çıkamazsın.
Abi gitme. Gitme.
Çıkamazsın.
Ana lan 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 lan.
Gitme.
Çıkamazsın.
Lan.
Abi <laughs> sık Doğukan, ben canlı söylüyorum sana. 8 kalbi var.
Ya bırak oku. Oku bırak hadi gel adam akıllı kapışak ya.
7,5.
Ya okun var abi.
Bırak, yok okum benim. Bak dur.
Yemin et lan.
Bak.
Vereyim.
Dalarsan alırsın. Dalarsan alırsın Enes.
Lan dalırsan alacaksın şimdi.
<laughs>
6 kalbi var abi. <laughs>
Oğlum lan video çekiyorum lan ben. Hain herif.
5, 4, 5 kalbi var.
Ben sana böyle yapmış mıydım?
Al al.
5 kalbi var.
Attım abi oklar koydum.
Enes'in 20 kalbi var bakayım. Evet. Tam 10 kalbi var Enes'in.
Ben güvenmiyorum sana. Geldiğim zaman beni öldüreceksin.
Alsana. Al.
Geldiğim zaman beni öldüreceksin değil mi?
Lan yemin ediyorum lan al. <laughs>
Bana ne?
Geldiğim zaman beni öldürecek.
Ben buradayım oğlum.
Tamam Enes bırak şunu ya. Gel, abi bak adam akıllı video çekiyorum, bak bana video bırak.
Enes dalarsan alırsın abi.
<laughs> Tamam Enes benden daha iyi oynuyorsun Hunger Games. Allah Allah.
<laughs> Abi vurmuyorum.
Lan oğlum 6 kalbi var lan.
Ah ne koydum be. Ulan var ya ne koydum be.
Ne koydum video piçe bak ya. <laughs> Gelin lan burada.
Of. Nasıl kazandım be ulan.
Kapat lan videoyu.
Tamamen kendi emeklerimle kapıştım. Senden daha iyi oynadım, sen de biliyorsun şimdi Enes, yapma abi.